Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Erdoğan. Sizlere kitle fonlama ile ilgili videolar hazırlayıp çekiyorum. Sizler de kitle fonlama ile ilgileniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugün Haziran ayı itibariyle kitle fonlama platformlarında hangi girişimler yayınlanmakta, bunları kısaca inceleyeceğim. Her inceleme videomun aralarında da sizlere bazı kısa bilgiler veriyorum. O yüzden bunları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Dilerseniz hızlıca kitle fonlama platformlarının sayfalarına geçebiliriz. İncelemeye başlayalım. İlk önce Sermaye Piyasası Kurulu sayfasını inceliyorum. Daha önceki videolarımdan hatırlayacağınız üzere yeni kitle fonlama platformları hizmete açılmış mı? Bunlara bakıyoruz. En son incelediğim videodan sonra yeni bir kitle fonlama platformu hizmete açılmamış. Zaten buradaki kitle fonlama platformlarının bir kısmı sondakiler özellikle sayfaları hazır ve ama herhangi bir kampanya yayınlamadıkları için aktif değiller. Bazıları ise Vakıfbank gibi kitle fonlama izni daha önceki ilk alan giriş platformlarından oldukları halde herhangi bir kampanya yayınlamadılar. Tabii buradan ben bu videoyu hazırlarken küçük bir öneri vermek istiyorum. Mesela burası Sermaye Piyasası Kurulu'nun sayfası. Burada kitle fonlama platformlarını görüyorsunuz. Mesela burada dijital kitle fonlama var. Ama bu platformun ilgili web sitesi bu isimle değil, farklı bir isimle. Biz bunu nereden elde edeceğiz? Burada yok. Yani burada Sermaye Piyasası Kurulu bu kitle fonlama platformlarının üzerine tıkladığımız zaman bunların web sitesine bizi yönlendirse daha kullanışlı olacaktır. Hem kullanıcılar herhangi bir fake siteye, herhangi bir işte dolandırıcı bir siteye yönlendirilmemiş olacaktır. Hem de hangi girişim izin almışsa direkt resmi web sitesine gidecektir. Artık 2023 yılında dijital çağda Sermaye Piyasası Kurulu'nun da bunu yapmasını ümit ediyoruz. Hatta Sermaye Piyasası Kurulu şöyle de yapabilir. Buraya bir sütun açar. Web sitelerinin yanında bu girişimlere ait Facebook, Twitter, Instagram ve diğer işte Telegram olabilir. Hangi platformlarda sosyal medya hesapları varsa biz buradan tıklayıp ilgili girişimin kendisine ait olan Twitter adresine erişebilmeliyiz. Umarım Sermaye Piyasası Kurulu bu önerimi dikkate alır veya birileri ulaştırır. Biz de ilgili girişimlerin adreslerine ulaşabiliriz. Mesela burada Halk Yatırım var. Bunun kitle fonlama adresi Halk Yatırım olarak değil. Mesela Halk Yatırım 2 fonla büyüsün.com. Mesela dijital kitle fonlama var. O da efonla.com. Gördüğünüz üzere mesela info yatırım var. Bu da startupburada.com bu ilgili girişimin adresi. Şimdi ben ilgili platformun Adıyla web sitesi farklı farklı isimlerde olduğu için kullanıcı bunu nasıl bilecek, nereden ulaşacak? Muhakkak bu kelimelerin üzerine tıkladığımız zaman biz ilgili web sitesine gidebilmeliyiz. Mesela burada global menkul değerler var. Ben hala bu global menkul değerlerin kitle fonlama web sitesine ulaşamadım. Bilen arkadaşlar varsa yorum kısmına yazarlarsa memnun olurum. Bu global menkul değerlerin kitle fonlama platformu, ben buraya tıkladığım zaman yayın aşamasında olmasa bile ilgili web sitesine direkt erişsem harika olacaktır. Konu anlaşılmıştır. Hızlıca kitle fonlama platformlarına geçiyorum. İlk kitle fonlama platformumuz fonbulucu.com. Biliyorsunuz en çok kitle fonlama platformlarını yayınlayan web sitelerinden, platformlardan bir tanesi. Fonbulucu kitle fonlama platformunda şu an 3 tane girişim yayında. Birincisi No Exit Games, bir oyun girişimi yayınlanmış. %49.6'sı fonlanmış. Şurada hemen üst tarafa ve kampanyasının kapanmasına da 43 gün kalmış. Bir diğer girişim ise Prolisel Hücre Fabrikası, bir diğer adıyla ACTV çıkınca bunun da 51 günü kalmış. Bu girişimin %58'i fonlanmış. Bu da güzel bir girişim. Bunu da değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bir diğer kitle fonlama girişimi ise Tapusor'la ilgili bir girişim. Bu da Tapusor olan mobil uygulaması Emlak Bilgi Bankası ile ilgili kitle fonlamaya çıkmış. Bununla ilgili ayrıntılı bilgi almak istiyorsanız burada incele butonuna tıklayıp ilgili girişimleri inceleyebilirsiniz. Tabii ben her girişimi tek tek açıp uzun uzadı diye incelemek istemiyorum. En azından her girişime 5 dakika ayırsam, burada 10 tane girişim incelesem 50 dakika zamanınızı alacaktır. O yüzden hızlı hızlı genel itibariyle görmeniz itibariyle geçiyorum. Siz yine ayrıntılı bilgi almak için bu girişimleri inceleyebilirsiniz. Bu girişimlerin birçoğu şu an yayınlanan popüler girişimler. Bunları da muhakkak değerlendirin. Kapanmadan yatırım yapmanızı öneririm. Peki fonbulucu.com'da önümüzdeki hafta hangi girişimler yayınlanacak? Hemen geliyorum aşağıya. Yatırım turu başlayacak girişimler burada listeleniyor gördüğünüz gibi. Mesela Shopiverse girişimi. Bu da şurada kısaca tanıtımı var. Global pazar ve depo sunumu çözen bir girişim. Bu da 8 Haziran itibariyle yatırım açılacak. Eğer bu girişimin de hızlı fonlanacağını düşünüyorum. Eğer siz de benim gibi düşünüyorsanız 8 Haziran gününe alarmlarınızı kurup açılır açılmaz yatırım yapabilirsiniz. Gerçi yatırım tutarı yüksek olduğu için hemen anında fonlanmayacaktır. En az bir hafta sürmesini beklerim. Bir diğer girişimimiz yine incelemeye açıldı. Bunları yine sayfası tıklayıp inceleyebilirsiniz. Scotium, futbolcuların keşfedilme yolculuğunun her anda yanında olmaya amaçlayan bir dijital futbol platformu. Bu da Scotium'da futbolcuların ilgili maçtaki performanslarını analiz eden, bunlarla ilgili raporlar oluşturan bir girişim. Eğer buna da yatırım yapmak istiyorsanız bu da 5 Haziran itibariyle kitle fonlamaya açılacak. Bunu da takipte kalmanızı öneririm. Bu iki girişim yakın zamanda açılacak. Loopback girişimi ise geri dönüşümle ilgili depozito ile iade etmeyi sağlayan bir otomat girişimi. Bu daha hala incelemeye açılmamış. Bu da demek ki şu an hazırlık aşamasında. Hazırlık aşamasını tamamlayınca girişimi açılacaktır. Yakın zamanda açılacak 3 girişim var. Halihazırda kitle fonlaması devam eden yine Burada 3 girişim var. Ben az önce videomun başında dedim ki kitle fonlama platformları ile ilgili sizlere aralarda güzel bilgiler veriyorum diye. Bakın bu sitelere indiğimiz zaman az önce bahsettiğim Sermaye Piyasası Kurulu kendi sayfasında paylaşmamış ama mesela bu girişim bu sayfaya ait işte bu giriş platformun Facebook adresi, Twitter adresi, YouTube adresi, Instagram, LinkedIn ve Telegram ile ilgili uygulamasına, sayfasına buradan erişebiliyorsunuz. Bu da güzel bir erişim noktası olmuş. Bununla ilgili Fon Angels'ta da buna benzer var ve bazılarında var, bazılarında yok. Umarım diğer platformlarda buna benzer kısa yollarını sayfalarına eklerler. Hatta dediğim gibi Sermaye Piyasası Kurulu bu linkleri orada eklese harika olur. Artık şu çağda bunun olması gerektiğini düşünüyorum. Yine küçük bir bilgi vermek istersem bakın bu fonbulucu.com'da hissedarlar sayfası var. Biliyorsunuz Hakan Bey bu kitle fonlama platformu kurucularından bir tanesi ve pay grubu A olarak bu fon bulucunun %37'si Hakan Bey'e ait. %37'sinin dışındaki hisseler ise aşağıda yazılı kişilere ait. Hakan Bey B kategorisinde %10 diyebiliriz buna. %10, %37 daha %47'si Hakan Bey'e ait bu girişimin. Bunun dışında diğer girişimler burada, hissedarlar burada gözüküyor. Sol tarafta oranları gözüküyor. Mesela burada hızlıca geçersek mesela Yavuz Bey var. Biliyorsunuz Yavuz Bey de Fon Angels kitle fonlama platformunun kurucusu. Aynı Yavuz Bey burada fon bulucuda da şu an %2 oranında 545.000 TL'lik bir sermaye ile B kategorisinde ortak. Kitle fonlama platformlarında diğer sektörlerdeki gibi bir rekabet yok. Kendi aralarında şöyle bir deyim üretmişler. Birlikte rekabet etmek manasına gelen rekabetlik içerisindeyiz diye ifade ediyorlar. Burada da Yavuz Bey'in ismini görünce ben de sevindim. Birlikte hareket ettiklerini düşünüyorum. Ben de burada beyan ettikleri üzere rekabetliklerinin devam etmesini umuyorum. Yine hemen diğer kişilere de bakarsak ortaklarına. Mesela Veysi Bey var. Veysi Bey de biliyorsunuz akademik kariyeri olan Profesör Doktor Veysi Bey, eğer isim benzerliği değilse bu oyun ve dijital işlerde bizim Türkiye'de öncü kişilerden birisidir. Oldukça başarılıdır ve birçok girişime de kendisi şu an mentörlük yani danışmanlık vermekte. Yine bakalım burada kimler var. Burada bir sürü isimler var. Mesela bu Fatih Durgut Bey benim tanıdığım bir kişi vardı. Bu soyadı Durgut olunca normalde Turgut'tur biliyorsunuz doğrusu. Hatalı yazılan tek kişinin ne olduğunu düşünerek aradım, sen misin ortak diye. Değilmiş, isim benzerliğiymiş. Kitle fonlamayla alakası yokmuş. Mesela buna benzer. Belki sizlerin de burada arada tanıdığı isimler olabilir. Ben bu sayfayı incelediğimde son kişi Fatih Bey'di. Daha sonra bu kişiler de bu girişim sermayesi yatırım fonu satın alarak bu platforma ortak olmuşlar. Burada görüyorsunuz ortaklık oranları çok düşük. Bunu da incelemek isterseniz bu sitelerin altında dipnot olarak sizinle paylaşmak istedim. Hemen fonangels.com'a gidiyorum. Şu an yatırıma açık projeler. Easy App var. Daha önce ben bunu incelediğim için fazla üzerine durmayacağım. Easy App şirketlerin hızlı bir şekilde kendilerine mobil uygulama yapmalarını sağlayan bir girişim. Elups Akademi ise yine burada yazıyor. Öğretmen ve öğrencilerin okul eğitimi süresince birbirlerine fayda sağlayabileceği okul eğitimi odaklı video içerik platformu. Yine bu hafta kitle fonlamaya açılan Infinitive, bulut tabanlı insan kaynakları yönetim ürünüdür. İnsan kaynakları süreçlerine ihtiyaç duyulan bütün özlük hakları, raporlama, bordro gibi birçok faaliyeti bu girişim kendi içerisinde birleştirdiğini, topladığını söylüyor. Yine bu girişimin alt kısmı incele diyerek inceleyebilirsiniz. Yine bu girişimler mesela Infinitive daha yeni yayınlandı ve 58 gün kaldı diyor. İlk inceleyince göreceksiniz, hatırlamıyorum ama ilk 10 iş günü içerisinde yatırım yaparsanız ekstra %10 bedelsiz pay verebiliyor. O yüzden bunları incelerken onlara da dikkat edersiniz. Şu an Fon Angels'te 3 tane girişim yayında. Burada fonlanma miktarları, ne kadar süre kaldığını ve diğer ayrıntılı bilgileri görebiliyorsunuz. Üzerine tıklayın, açınca da görebilirsiniz. Peki yatırıma açılacak proje var mı? Evet, bir tane de yatırıma açılacak proje var. Clean Services Türkiye diye bir proje girişim yatırıma açılacak. Bu yakında olarak yazmışlar. Şu an incelemeye açılmamış. Bu da demek ki ilgili işlemlerini sürdürmekte. Bu da kesintisiz enerji üreten, yoğun tüketen her yapının ve şarj ağı işletmecilerin temel destekçisi ve güvencisi ile ilgili bir girişim olduğunu kısaca özetle burada bahsetmiş. Yine bunu da ilgilenirseniz bu sayfayı takipte kalmanızı öneririm. Hemen diğer sayfalara geçiyorum. Fon Angels ile ilgili diğerini incelediğim gibi yine buraya ulaşmak isterim. Mesela yine bu hemen gelelim en alta. Evet, bakınız burada. Bunda bu tarafta fonangels.com'un Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, YouTube ve e-posta ile ilgili sayfalarına buradan kısa yoldan erişebilirsiniz. Bu da bir kolaylık oluyor. Yine burada da diğer fonbulucu.com gibi hissedarlarına hemen hızlıca bakalım. Az önce bahsettiğim Yavuz Kuş Bey'i burada görüyorsunuz. Fon Angels'ı kuran kişi kendisi ve burada %25'ine sahip bu platformun ve koyduğu sermaye tutarı ise 1 milyon 250 bin TL. Yine diğer kişileri görüyorsunuz. Burada tanıdık var mı diye bakalım şöyle hızlıca. Şu an tanıdık yok. Merak edenler burayı da inceleyebilir. Fon Angels ile ilgili anlatacağım bu kadar. Hemen Startup Burada'ya geçiyorum. Startup Burada da şu an kitle fonlama açılmış herhangi bir kampanya, bir girişim bulunmamakta. O yüzden burayı da hızlıca geçiyorum. Yine bunda da yine bu sayfanın altında görüyorsunuz. Burada Facebook, Twitter, Instagram ve LinkedIn kısa yolları var. Ama burada hissedarları gözükmüyor. Bu girişimlerin de diğerlerini örnek alarak bu tarz ayrıntılı bilgileri paylaşmasını isteriz. Çünkü kitle fonlama tebliğini okumuştum ben. Bu bilginin de burada paylaşılabileceğini söylüyor tebliğ. Herhalde bunlar da Paylaşacaklardır eğer bununla ilgili bir değişiklik yoksa. Hemen basefunder.com'a giriyorum. Evet, burada bir tane girişim yayınlanmış. Kampanyası devam ediyor. Girişimin tamamlanmasına 48 gün var ve şu an %5'ini tamamlamış. Bununla ilgili ayrıntılı bilgi almak isterseniz yine buraya tıklayabilirsiniz. Burada kısaca yazıyor. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz veya tıklayıp ayrıntılı bilgi alabiliyorsunuz. Burada tamamlanan proje var. Yakında olan bir proje yok. Burada görüyorsunuz sosyal medya hesabı sadece Instagram, Twitter ve LinkedIn var. Facebook ve diğer sosyal medya mecraları yok. Buraya da buradan erişebilirsiniz. Burada yine hissedarlarla ilgili bir kısa yol göremiyorum. Sadece yatırım komitesi var. Belki yatırım komitesine bakabilirsiniz ama hissedarların da olması iyi olacaktır. Hemen fonlabüyüsün.com'a giriyorum. Bu da Halkbank'a ait. Bunu da daha önceki videolarımda video arasında küçük bilgi olarak paylaşmıştım. Bakınız bu sitenin tasarımıyla Startup buranın tasarımı ne kadar benzer, buradaki butonlar, düğmeler ve sayfa yapısı. Bu üç tane, bunun gibi bir tane daha var. Bu üç şirketi aynı şirket tasarlamış. Dolayısıyla birbirine bu şirket tasarladığı için bu sayfanın arayüzü birbirinin benzeri. Burada da bakıyoruz hemen yayında olan bir girişim kampanyası var mı? Herhangi bir girişim kampanyası yok. Yine bu sayfanın altına gidiyoruz. Bakınız burada bunun da sosyal medya hesapları Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn ve YouTube hesapları burada. Burada Twitter hesaplarına girip hangi platformun kaç takipçisi var? Takipçisi çok olan platformlar, eğer siz bir girişimciyseniz, proje üretiyorsanız hangi platform tercih etmenizde bir kriter olacaktır. Daha çok komüniteye sahip olan kişiler girişiminizi daha çok duyacaklardır ve katılım daha fazla olacaktır. Bir yatırımcıysanız yine daha çok kitle toplamış platformlar uzun vadede daha öne çıkacaktır. Bu da size kısaca bir bilgi olarak vermiş olayım. Hemen fazla vaktinizi almadan fongogo.com'a gidiyorum. Fongogo'da şu an geçen haftalarda söylemiştim, bu bekliyordu. Bakın See You Love 5 Haziran itibariyle kampanyaya açılacağını söylüyor. Minimum yatırım tutarı bunu Fongogo yapıyor genelde 500 TL ile belirlemiş. Yani 500 TL 500 TL'niz varsa ancak yatırım yapabilirsiniz. Eğer bunu da ayrıntılı incelemek isterseniz bakabilirsiniz. 5 Haziran itibariyle yayınlanınca yatırım yapabilirsiniz. Bir diğer yakında açılacak girişim ise ThinkCloud. Bu da daha incelemeye açılmamış. O yüzden flu. Bakalım başka bir bilgi var mı? Yok. Yine Fongogo'ya baktığımız zaman alt taraflara gidiyoruz. Burada da sosyal medya adreslerini burada da görüyoruz. Ama burada da ortaklık yapısı var. Evet, burada hissedarlar yok. Ortaklık yapısı var. Evet, burada da görüyorsunuz kurucusu Ali Çebi Bey burada da. Bu da %27 artı %1,5 ile birlikte 29 desek, 1,5 desek işte %30 diyelim düz hesap. %30 hisse oranıyla Ali Çebi Bey bu şirketin kurucularından ve büyük söz sahibi olan kişilerden. Yine buraya bakalım. Tanıdık birileri var mı? Ha, Tamar Karadağlı var. Umarım bu bizim bildiğimiz oyuncu Tamar Karadağlı'dır diye, belki öyledir, belki değildir. İsim benzerliği de olabilir. Şimdi atıp tutmuş olmayayım. Burada ilginç bir isim olarak Başka da bir isim görmüyorum. Belki sizin tanıdığınız birileri vardır. Buradaki hissedarların ortaklık yapısını görüyorsunuz. Burada ayrıntılı bilgi almak isterseniz yine burada diğer bilgiler var. Hemen efonla.com'a giriyorum. Bu da dijital kitle fonlamaya aitti. Şu an yayında olan minyatür tuğla yayında. Yatırım yapmak isterseniz şu an %11'i tamamlanmış. Hedeflediği fon 1 milyon 600 bin TL. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz yine tıklayabilirsiniz. Çemik Medikal fonlaması tamamlanmış. Yakında başlayacak olana bakalım. Evet, yakında gelecek proje olarak Masa 1 diye pazara hazırlık, yemek şeysi pazara hazırlık diye bir girişim yakında kitle fonlamaya açılacak. 1 milyon TL hedeflemekte olduğu görünüyor. Yine ayrıntılı bilgi almak isterseniz incelemeye açılmış bu girişimin kampanya sayfası. Buradan bakıp inceleyebilirsiniz. Burada da yine bakarsanız e-Fon'la da burada sosyal medya adreslerini paylaşmış gördüğünüz üzere. Ama burada hissedarları göremiyorum. O yüzden herhangi bir isim taraması yapamayacağım. Vakıfbank şu an herhangi bir kitle fonlama platformu olarak herhangi bir girişim yayınlamadı. Aktif bir girişim yok. Sosyal medya adresi olarak da sadece Facebook, LinkedIn ve Twitter paylaşmış. Yine hissedarları burada görünmemekte. Herhangi bir girişim olmadığı için bu sayfayı da hızlıca geçiyorum. Yeni açılan kitle fonlama platformlarımızdan Ecofolio. Şu an Ecofolio'da da herhangi bir yayınlanmış girişim bulunmamakta. Sadece burada sosyal medya hesaplarını görebilirsiniz. Burada da hissedarlar ve ortaklık gözükmüyor. Yatırım Komitesi Yönetim Kurulu gözüküyor. Evet. O yüzden buraya da geçiyorum. Nar kitle fonlamada şu an sayfası açılmamış. Hazırlık aşamalarını sürdürmekte olan bir kitle fonlama. Sadece hangi kitle fonlama platformumuz kaldı? Global Menkul Değerler. Eğer onun da sayfası açılırsa sizlerle paylaşacağım. Benim hemen bu sayfayı kapatalım. Büyük ekran kameramıza dönelim. Benim kitle fonlama platformlarıyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Ben bu videonun başında söylediğimi hatırlamıyorum. Tekrar söylemek isterim. 2 Haziran 2023 22.51 saati itibariyle çekiyorum. Kısaca bu haftanın yayınlanan ve yayınlanacak olan girişimlerini sizler için inceledim. Eğer siz de kitle fonlama ile ilgileniyorsanız, küçük yatırımlarla uzun vadede büyük kazançlar elde etmeyi umuyorsanız kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Kitle fonlama ile ilgili merak ettiğiniz başka konular ve sorular varsa ben bu konu hakkında kanalımda birçok video çektim. Kitle fonlama nedir, türleri nelerdir? Az önce bahsettiğim gibi Türkiye'de ve dünyadaki kitle fonlama platformları, kitle fonlama ile ilgili sık sorulan sorular gibi birçok konuyu incelediğim videolar bulunmakta. Eğer videolarımı sıkıcı ve yavaş buluyorsanız hızlandırarak seyredebilirsiniz. Benim anlatacaklarım sizlere bu kadar. Umarım yaptığınız yatırımlar sizlere çok çarpanlı olarak geri döner ve hayal ettiğiniz mutlu hayatı yaşarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diliyorum.